Bermuda, Bermuda Merhaba arkadaşlar ben kanalımıza hoş geldiniz Fırat Online Beğenmeyi takip evet. etmeyi yorum yapmayı unutmayın Soruya bak 10 numara soru 10 numara Çok güzel bir soru geliyor Deferde. Bomba gibi bir soru <laughs> Susar mısın? Şey? Ama bu yanlış söyledi Çok karışık bir şey söyledi ne söyledin? Ben edeceğim? de bilmiyorum ki <laughs> Çok enteresan Daiyene layıksın diyeceğim ama. Ay o kız! <laughs> Mantıklı bir cevap istiyorum sizden. Bokumu karıştırdım bak. <gülüyor> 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 Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kısaca Songül seni tanıyalım. Ee, ben Songül kendindim. 19 yaşındayım. Bir dakika abi. Bir dakika tamam. Dün, tamam. Bak sözüme me Bir, dakika, bir dakika sonra tamam. Bir dakika son değil. Bir konuşayım bir bitireyim ya. Tamam. Evet Songül seni tanıyabilir miyiz? Ben son gün 19 yaşındayım ve tasarım okuyorum. Ben bir nevi oran 21 yaşındayım. Özel güvenlik sektöründe çalışıyorum, okumuyorum. Şimdi arkadaşlar size soru soracağım. Birinci sorudan başlayayım mı? Ne dersiniz? Başla. Başla üstad. üstad. Hayatınızda size karşı bir kere estetik şahsı tanısalardı vücudunuzun neresine estetik yaptırmak isterdiniz? Burnuma. <laughs> Bacağıma. İkinci sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Hayatta en çok neyi merak ediyorsunuz? Öldükten sonra nereye gideceğimi. Bunu mu merak ediyorsun? Evet. Allah cezanı vermesin. Sen? Sen? İleriki hayatımda ne olabileceğimi çok merak ediyorum ya. Sen büyük bir star olacaksın oğlum. Üçüncü soruya geçiyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Hazır değilim oğlum <laughs> <laughs> Hayatta rezil olduğunuz anlar. E, birinci sınıftayken altıma yapmıştım. Ciddi misin? Evet. Gerçekten mi? Evet. Gerçekten altına yaptın mı? Yaptım ulan. Ol. Yaptım ulan. O, Bak yapabilir. birinci sınıf. Tamam. Hayatımda ne zaman rezil oldum? Okul zamanlarında falan rezil olmuştum tamam. Ama tamam. Tamam. Arkadaşlar dördüncü soruya geçiyorum. Sevgilinizden ayrılırken en son ne söylemek isterdiniz? Allah'a emanet ol. Allah senin cezanı versin. Yok lan büyüklük bize kalsın eyvallah derdim. Ne? Beşinci soruya geçiyorum. <laughs> Tabii ki. En büyük hayaliniz nedir? Veteriner olmak. Oyuncu olmak. Sen? Ha? Ben zaten fotoğrafçıyım oğlum. Yani fotoğrafçı Ay. olmak ileride böyle bir yerlere gelmek ne Allah senin cezanı vermez kardeş. Başarılısın devam et. İyiyim. Ne yapıyorsun sen? One, two, three, four, five, six <laughs> soru. Yani asıl bir Sor. soru. Görünmezlik kremi sürseydiniz ne yapardınız? Banka soyardım. İyi muhabbet Sen? Valla yani beleş YTT'ye binerdim. Kimse görmüyor ne dostlar. Evet, yedinci sorumuz. Hazır olun. Hayattaki en büyük yeteneğiniz nedir? Burnumu karıştırmak. Dublaj yapmak. Evet, sekizinci sorumuz. En son ne zaman babanızdan dayak yediniz? Eee... Bir hafta önce. Ya. Bir hafta önce. Sen? Kanka küçükken dayak yemiştim. Dokuzuncu sorumuz. Bir günlüğüne ünlü olsaydınız ne yapardınız? Villamda uyurdum. Sen? Ben merhametli şey yapardım. Çocukları falan severdim yani gerçekten. Hayır <laughs> <laughs> demek istedi ki yetimlere yardım edelim. Tabii. Onuncu sorumuz. Enteresan ne rüyalar görüyorsunuz? <laughs> enteresan bir rüya görmedim. Bu sabah gördüm. Ben sürekli kendimi görüyorum. ya. Enteresan rüyalar var. Ee, sen sen bir dakika sıkma. Sapa so sansürlüyoruz buraları. Söyle sen ne gördün? Kanka ben çok şey görüyorum da neyse anlatmayacağım ne burada. Anlatmasın. Şerefsiz. Ayıp. 11. soru. Aşk ile başlıyor şimdi. Aşkla ilgili. Aşk için yok. Aşk. <laughs> Aşkınız için en garip neler yaptınız? Hiçbir şey. Her şeyi ondan bekledim. Ben çok şey yaptım ya. Ama yaptığım kadar da değil. Sen? kanka ben ne yaptım biliyor musun? Ee, bir kızdan hoşlanıyordum. İsmi Merve'ydi. Ee, gondola binmiştik beraber. Elini tutmuştum. Ee, ondan hoşlanıyordum. Ee, onu yüksek sesle bağırarak seni seviyorum diye haykırdım. Tabi korkuyordum gondoldaydım. Tabi o insanlar içinde rezil oldum o kadar insan Seni işte. seviyorum. <laughs> Geri zekalı mısınız? Ee, Tuba bunları duy. Kes sesin. 12. sorumuz. Cep telefonu ile yaptığınız en büyük hata nedir? Seni aramak. Sen... TikTok'a başladık. Tamam. Cep TikTok sayesinde YouTube'a başladık ya. Bu da güzel bir şey. 13. soru. Arada aynaya bakıp üf be çok güzelim, üf be çok yakışıklıyım dediğiniz anlar oldu mu? Oldu kız. Her gün diyorum. Sen? <laughs> <laughs> Yeri geldiği zaman yani. Ben her zaman bakıp ah çok seksiyim dediğim anlar oluyor. Ablan star miyim? 14. soru. Küçükken hiç babanızın cebinizden para çaldınız mı? Hadi hesabı yok. Sen? Sen? Benim <laughs> Hayatta en çok neyinize güveniyorsunuz? Götüme, arkama. Terbiyesiz. <laughs> tamam ben kendime. Kalbime, yüreğime, özgüvenime. 16. sorumuz. Evet. Ama öncelikle ben size bir kolonya takdim edeyim de. Allah razı olsun. Dur. Al. Dök evet, elini evet. dök. Al. Dök kız. Ay kız. Allah razı olsun ya. Yapma hayır yapmamam oldu. Bunu yüzüne kadar şey yapabilirsin. Hayır yüzüne polisem evet. var. Evet bebek götüne benziyor. Ne yapıyorsun? Gere zekalı Gere zekalı Salak Salak Ah müsün? Ya Kankam benim be, kankam Kardeşe Kardeşe <laughs> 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 16. soru 16. soru, bi' dakika, 16. soru <laughs> Tamam, tamam ödeyelim Tamam, geç, geç Korktum Sus lan, <sen>, gülme <laughs> Oğlum kız bizden daha sapık çıktı başta Ve buraları santürledik <laughs> bir dizide oynayacak olsaydınız hangi dizide oynamak isterdiniz ve hangi rol almak isterdiniz? Aşkı Memnu, Bihter Ziyagil. Metcezir. Ama bitti ya. Kıvarcılar. Ben ne saçmalıyım. Ya. Başka soru alalım Sen? Ben Thor. Ragnarok'ta oynamak isterdim ve Thor evet. rolünü almak isterdim. Efsane adam. Thor rolünü? Thor, <gülüyor> Thor. <gülüyor> Böyle çekici alıyorsun vududududun <laughs> bir atıyor böyle var ya geri dönüyor geliyor. Arkadaşlar biz Fırat'ı kaybettik ya. Bebeğim nasılsın? <laughs> İyiyim Allah razı olsun, sen? Çok iyi geldi. Abicim sen nasılsın? Allah razı olsun. İyiyim. İyi. İyi. Sağlıcakla seninle, sağlığına duacıyız. 17. soru. Hayatınızda tek bir şarkı dinleyecek olsaydınız hangi şarkıyı dinlemek isterdiniz? İsmail İka, Facebook. Facebook, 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 Facebook Tağdır o Leyla. Leyla, Leyla Sıkıldır ruhum. Düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yapmış Leyla. Hasret dizinde. Bir mektup elinde. Boğuluyor yine bu selinde O güzel. Belki yok. yok. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, çok eğlenceli, çok ve başarılı geçti. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Bizden bu kadar. Ee, sen söylemek ister misin bir şeyler? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek vermeyi unutmayın. Ben hiç eğlenemedim ama maalesef bu kadar imkanlarımız bu kadar. Ee, hepinizi çok seviyoruz. Beğenin, yorum atın. Daha fazla video gelecek. Hepinizi çok seviyoruz. Evet elimizden gelen bu kadardı. Hoşçakalın.